Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan
O da Konya olur. Ova Kayseri, Konak olur. Kervansaray olur. Büyüğün emanetçisi, mirasçısı, Türkiye yüzyılına yarış.
Sıddık Çağal, Nermin Kaya ve Bahattin Çankaya kontenjan gereği direkt olarak hak sahibi oldular. Hayırlı uğurlu olsun efendim. altı numaralı toplar torbanın içine atılacak. beş numara altı numara, altının altında çizgisi var. altı ile dokuzu bu şekilde ayırt ediyoruz. Üçüncü arkadaşımı kendi masasına davet ediyorum. dört, beş, altı, altının altında çizgisi var. yedi, dört, beş, dokuzun altında çizgisi var. Tamamdır, siz de geçebilirsiniz yerinize. Evet, kıymetli tekrar eder anlamına gelen kırmızı bir işaret çıkacak ve biz o çekilişi silip tekrar çekeceğiz. Yani hiçbir vatandaşımıza bu kura çekilişinde iki kere hak tanınması mümkün değil. Bilginiz olsun. İsminizi iki kere görseniz bile sadece bir hakka sahipsiniz. Bilginiz olsun. yüz elli üç Recai Kara. Karıştıralım. Hayırlı olsun. Burada mı efendim? Recai Kara diyorum. on altı bin dört yüz yetmiş bir. on altı bin dört yüz yetmiş bir Hediye Çelik. Yıldız Bozan. Çekelim. Çekelim. on beş bin sekiz yüz elli Sümeyye Demir. Gel. Gel benimle bir kura çekelim seninle. Şimdi amca bir başta sabit. Tamam mı? Kızlar sana torbayı tutacak. Sen de karıştıracaksın, bir tane çekeceksin kıza. Arkadaşlarımıza vereceğim, özür dilerim. Gel amca. Arkadaşlar torbayı açıyoruz. Amcam karıştırıyor. Bir tane numara çekiyor. Üç. Buradan da çekeceğiz amcacığım. Heh, sen böyle gel amca. Karıştır. Bir tane çekti. Altı. Bir tane de buradan çekeceğiz. Sekiz. Bir tane de buradan çekeceğiz. Bakalım kimi mutlu ettin amcacığım? Hangi vatandaşımız mutlu oldu senin çareyle? İki. on üç bin altı yüz seksen iki Ahmet Turan Yavuz. Emekli vatandaşlarımızın ilk hak sahibi oldu. Çekelim.
on iki bin iki yüz otuz yedi, bin sekiz yüz seksen beş. Mehmet Özkan arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Bir taraftan da canlı yayında vatandaşlarımız bizleri izliyor. Onlara da alalım. Biraz daha geri alalım. Çok gittik. Buradan izleyelim. Bir sonrakine geçelim. Buradan izlemeye başlayalım arkadaşlar. Burayı da geçiyoruz. Burayı da geçiyoruz. Bundan sonraki yüz otuz birinci sırada. Bakıyoruz. Evet, tamam, durduralım, durduralım, durduralım. on dört bin dokuz yüz yirmi yedi. Biraz önce on dört bin altı yüz yirmi yedi girildi. Doğru mudur? Şahin, çekelim.
Ey, çok kendimi iyi hissederim, bayılacağım.
İbrahim Bağaçlı, çekelim.
Yemin ederim nakil hastasıyım, bayılacağım.
on dört bin yedi yüz kırk.
Ay.
Lütfettin Bölükbaşı, çekelim.
Sevindim vallahi. Ay çıktı diye sevindim işte.
on iki bin
Çok kendimi iyi hissediyorum. Allah, ben çok mutlu oldum. Allah herkese nasip etsin.
on üç bin sekiz yüz otuz.
Vallahi inan bugün çok dua ediyorum, nakil hastasıyım. Herkese dua ediyorum. Allah'ım herkese nasip etsin. İnşallah böyle yani sevinsinler beni gibi. Verdim, verdim. Şimdiden verdim, telefonla verdim. Sevindim. İnan ki ben şimdi herkese nasip etsin.
çekelim. on dört bin yedi yüz otuz yedi. Necmettin Hazar, çekelim. Beş arkadaşımız yer değişecek. Önce bir numarayı veriyorsun.
Ay vallahi billahi. He, bana da bu çekti ben.
Gelebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Beklememize devam etmeden. Yedek hak sahipleri konut sözleşme döneminde hak sahipleri içerisinden sözleşme yapmayan, almaktan vazgeçen, hakkını teslim eden vatandaşlarımızdan sırayla geri dönüyoruz. O yüzden elli altı kişiyi belirliyoruz. Sırayla vazgeçenler oldukça yedek hak sahiplerine dönüş yapılıyor ve almak istiyorsa onunla sözleşme yapılıyor. Bilginiz olsun. O yüzden yedek
Çok sevindim. Herkese Allah nasip etsin inşallah.
Torununuzla beraber geldiniz sanırım.
Evet, o torunumla beraber.
Torununuz heyecanlandı mı?
Evet. Siz. Kızım kameraya bak. Çok sevindim de, çok sevindim.
Size de çıktı kura. Size de kura çıktı. Ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
İyi hissediyorum.
Gamze Laloğlu. Çekelim.
Diyorsun.
Çok mutluyum yani. Çok mutlu oldum yani.
Daha önce başvurmuş muydu?
Bir e, başvurmuştum, o zaman bana çıkmadı.
Şimdi çıktı. Hayırlı olsun.
Şimdi sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.